Attım. Ananı sikeyim. İkinciyi boşa attık ya. Vallahi bir mermi attım ikinci boşa ya. Dört bıçağım kaldı. Sağ klik atamayacağım. Ya bir de kaldırıyor amına koydum. Adam dörde on oynuyor. Neyini kaldırıyor onun? Ha, bu da ölüyor ha. A-long var. Ya ben seni vurmaktan sıkıldım amına koyayım. Sen ölmekten sıkılmadın ya.
Üç.
Yaptım bunu. Aa yok başka. Çok korktular benden.
Orba alacağım.
Life game mi? Ya sen ne anlatıyorsun amına koyduğumun kötüsü. Nereye kardeşim benim? Aras Kargo.
Spike A'da düştü.
Mert agro yapmasana. Aynen. Ya altı gitti. Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Asla ileriyi tarıyorum.
Tabii oğlum İngilizce var, Almanca var, Türkçe zaten ana dedim.
Amacımı yerine getireceğim.
Geçen bir de Elit izledim.
Okay, let me go A, I can flash them.
Neci olduğunu bilmiyorum ama La favor, la favor. Yani o da var.
Amına koyayım. O ne şimdi?
Middle one.
Oğlum ya of.
Karşıda Faravel var. Faravel, Faravel, Faravel.
Vursana window'u ya, sen vurursun.
Gel.
Teşekkür ederim. Önce kutlu olsun. Şerefe vermedim burayı.
Kaçtı. Salağa bak. Mal mı oğlum bunlar? Bir bak amına. Bekle kanka, bir canı var, bir canı var. Vur şunu, vur şunu.
Nice nice.
Nice raise mi?
I'm staying yellow. I'm not peeking.
Çekilin yolumdan.
It's me ama. Three more, three more.
On side.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaçış yok.
Bang, bak, city, city, city.
Ya oğlum.
On side.
Görüş bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Take
Bir düşman kaldı.
Yo, what the fuck?
Klip al burayı. Çok seri bir şekilde.
Clip that shit man.
Çok seri bir şekilde klip al.